Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Bitcoin'in ve Shiba Coin'in grafiklerini inceleyeceğiz. Bildiğiniz gibi Bitcoin'de bugün sert bir geri çekilme meydana geldi. 32.950 dolar seviyesine kadar bir geri çekildi Bitcoin. 33.200'de bizim bir desteğimiz var. Sağlam sayılabilecek bir destek noktası. Ama kırılması durumunda diğer desteğe gitmek isteyecektir Bitcoin. O da 31.215'te. Oranın da kırılması durumunda 29.500'de bizim bir diğer desteğimiz var. Onun kırılması durumunda da 25.215'te. 25.215 desteğe biraz uzak gibi görünüyor olsa da arkadaşlar şu yükselen trende denk gelen yere kadar bir geri çekilme gelebilir Bitcoin'de. Orası da ortalama şu an için 30.000 30.500 dolar seviyelerine denk geliyor arkadaşlar. Buraya kadar bir geri çekilme gelir ve tekrar Bitcoin buradan bir tepki alarak yükseliş gerçekleştirebilir. Biz bir sepet videosu yayınlamıştık. Şimdi ne demiştik? Yarı yarıya, yani sermayenizin yarısıyla bu sepete giriş yapın demiştik. Kalan yarısını da işte bu aşağıdaki gelen, geriden gelen yükselen trende değdiği zaman veya yaklaştığı zaman coinlerinize ekleme yaparak hem coin adetinizi arttırmış olursunuz hem de maliyetinizi düşürmüş olursunuz. Zaten siz çok yukarıdan maliyetlenmemiş oldunuz şu anda. Şu anda zaten coinler ucuz ama bir miktar daha geri çekilmede geri çekilme alım fırsatı olduğu için bu fırsatı iyi bir şekilde değerlendirerek hem adet sayınızı arttırırsınız hem maliyetinizi düşürürsünüz. Bu şekilde bir yol izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bitcoin'in güncel fiyatı şu anda 33.400 dolar seviyesinde ama 33.200 desteğini sürekli deniyor. Yani sürekli bir geri çekilme geliyor. Biraz önce 33.000 dolara kadar bir geri çekilme gelmişti 5 dakika öncesinde. Ama oradan sert hızlı bir tepki aldı ve 400 dolar birden tekrar yükselebildi. Desteklerimiz yan tarafta belli. Direnç seviyelerimiz de yan tarafta belli ama olumsuz gittiği için, şu anda olumsuz hava sürdüğü için Bitcoin'de dirençlere pek değinmiyorum arkadaşlar. Şu anda dirençlerin pek bir önemi yok. Desteği alacağı seviyeye bakıyorum ben, odaklanıyorum. O da 30.500-30.700 dolar seviyesi. Buraya kadar bir geri çekilme gelebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Kaldıraçlı işlem yapan arkadaşlar da kesinlikle stopsuz işlem açmasınlar arkadaşlar. Shiba Coin'e geçiyorum şimdi. Shiba Coin'de neler olmuş, neler olacak? Bizim Shiba'da 900 hedefimiz vardı. 900'de bir şey kalmamış. Şu anda 1900 Shiba'nın fiyatı 2049 desteğinin altında kalmış.
Bitcoin'de eğer bu 29.500 30.000 geri çekilmesi geldiği takdirde Shiba aşağıya 900'e bir iğne atacaktır arkadaşlar. Shiba kesinlikle bu seviyelere kadar bir geri çekilme yaşayacak. Biz videoyu atıyorduk işte, adam diyordu ki düşmez oraya, şöyle yapmaz, böyle yapmaz, düşer arkadaşım. Shiba da düşecek, 900'e kadar gelecek. Zaten bir şey kalmadı yani, yarı yarıya daha sildiği zaman 900'e gelmiş oluyor. 9000'den beri biz demiştik düşecek, düşecek, düşecek diye. Şu anda fiyat 1895. Shiba'da hedefimiz 900. Yükselişler biraz birer satış fırsatıydı. Değerlendirenler varsa kesinlikle şu anda kardalar. Değerlendiremeyen arkadaşlarım da üstüne ekleme yapmalarını, ben maliyet düşürmelerini tavsiye etmiyorum. Yani unutsunlar bir süre, yine bir manipülasyon veya spekülasyon olursa yükselir 5000'e kadar örneğin atıyorum. Oradan satarsınız artık, zararın neresinden dönerseniz kar dersiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz lütfen kanala abone olup videoya da bir like bırakmayı unutmazsanız sevinirim. Herkese bol kazançlar.